Evet çocuklar merhaba. Bugünkü videomuzda şimdi çocuklar son ünitemize geçtik, elektrik devreleri. Ampullerin bağlanma şekilleri var ve onlarla ilgili sorular var. Yani konu olarak çok yaygın bir konu değil. Evet bakalım bugün ampullerin bağlanma şekilleriyle başlayalım. Akıl defterlerimizi açıyoruz. Sayfa iki yüz otuz altı sizlerde. Şimdi çocuklar bir elektrik devresinde basit bir elektrik devresinde ne olması gerekiyordu çocuklar? Pil, ampul ve e, pil ve ampul ve iletken tel yeterli. Tabii diğer yardımcı elemanlar da var. Şimdi çocuklar buraları şöyle bir tekrar edelim. beşinci sınıftan beri elektrik zaman zaman görüyorsunuz. E, devre sembolü ve resmi. Çocuklar devreyi kullanırken biz neyi çizerken ne kullanıyoruz? Sembolleri. Neden? Çizimleri daha kolay. Ayrıca e, buradaki sembollerin hepsi dünya üzerinde her yerde aynı sembollerdir. O yüzden ortak bir dil olup daha kolay anlaşılması açısından iletken teli düz bir çubuk gibi çiziyoruz. Anahtarı şu şekilde köprü gibi düşün, şöyle açılıp kapanan bir görsel olarak yapıyoruz. Pilde çocuklar bir uzun bir kısa, uzun olanı artı, kısa olan çubuğa eksi kutup diyoruz. Ampulü sembol olarak şöyle yuvarlak veya içerisinde çarpı. Direnç de şöyle tırtıklı gösteriyoruz. Reosta da, e, Reosta çocuklar geçen sene öğrenmiştiniz. E, devredeki direncin miktarını ayarlamaya yarıyordu. Ve şu şekilde bir e, resmi var. Şunların hepsine bakarsanız ampul zaten biliyorsun. Dirençte başka resimleri de var. Burada bunu kullanmış. Pilde değişik pil türleri var biliyorsunuz. Anahtarın da farklı türleri var. Buradaki kullanılanlar bunlar. Şimdi bunları daha önce görmüştünüz. Biz şöyle bir hatırlayalım dedik. Tekrar söylüyorum. Dünyanın her yerinde aynı şekilde gösterilmesi uluslararası çalışmalarda kolaylık sağlayan bir özelliktir diyoruz. Şimdi çocuklar, e, direnç diye bir kavramımız vardı. Direnç neydi çocuklar? Direnç bir elektrik devresindeki elektrik, elektrik akımına karşı gösterilen zorluğa direnç denir. Yani şöyle düşünün. Burada pil var. Pilden bir akım çıkıp tekrardan iletken telle devreyi tamamlayıp geri geliyordu. E, pardon, şu artıdan eksi olacak, ters yaptık. Evet, artı kutuptan eksi kutuba doğruydu. E, buradan çıkan akım geçerken e, çocuklar geçen sene yine öğrenmiştiniz. Ampulün içerisinde e, bir direnç vardı. Tungsten tel vardı ve bu tungsten tel elektrik akımının geçmesine karşı zorluk gösteriyordu. Bu gösterilen zorluğa direnç diyoruz demiştik. Ve Şurayı çizelim. Bir elektrik devresinde elektrik akımına karşı gösterilen zorluğa direnç denir dedik. Çocuklar, ampulün parlaklığıyla direnç ters orantılıdır. Şimdi cümle olarak burayı da çizelim. Ampulün parlaklığı devredeki direncin büyüklüğüyle ters orantılıdır. Bu ne demek? Birazdan daha ayrıntılı şekilde anlatacağım. Basit bir elektrik devresinde dediğimiz gibi pil, ampul ve iletken tel olmak zorunda olan üç yapı. Ampermetre, voltmetre, anahtar istersem koyarım, istersem koymam şeklinde biraz daha tercihe dayalı. Bu üçünün muhakkak olması lazım. Görselde olduğu gibi pil, ampuller ve iletken tel. Tabii ki bu resimle gösterilişi, bu da sembolle ve biz derslerimizde genellikle neyi kullanıyoruz? Bu sembol hali. Şimdi çocuklar, elektrik akımı la ters orantılı dirençle ampulün parlaklığı dedik ki, şimdi ampul parlaklığı neye bağlı çocuklar? Ee, elektrik akımına bağlı. Şimdi elektrik akımı neydi? Geçen sene yine öğrenmiştiniz. Devrede anahtar kapatıldığında eksi yükler iletken tel içerisinde titreşim hareketi yapıyordu ve bunu artı kutba bu enerji iletiliyordu. Ve elektrik akımının yönü artı kutuptan eksi kutubadır. Bunu muhakkak bileceğiz. İsterseniz buraya not da alabilirsiniz. Elektrik akımının yönü artı kutuptan eksi kutuba doğrudur diyoruz. Şimdi çocuklar ne dedik? Bağlanma şekillerine göre ampullerin iki tip devre oluşturabiliyoruz. Bir, seri bağlı devre. İki, paralel bağlı devre. Biz şimdi seri bağlı devreyi şöyle bir bakalım. Şimdi bu çocuklar, bu görseldeki e, nedir? Seri bağlı bir devredir. Seride ampuller bir iletken boyunca uç uca bağlanması. Ampullerin uç uca bağlanmasıyla biz seri bir devre oluşturmuş oluyoruz. Yani baktığımda akım buradan geldi ve uç uca dediğimiz şu. Bunların bu uçları birbirine bağlı, diğer uçları da bu taraftan bağlı. Yani arada e, nasıl söyleyeyim, kollara ayrılma yok. Direkt olan akım ikisinin üzerinden de geçip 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 gidebiliyorsa o zaman diyoruz ki seri bağlı devre söz konusudur. Çocuklar, seri bağlamada pilden çıkan enerji iki ampulün üzerinden geçerek tekrar geriye döner diyoruz. Tekrar edelim. Burada da çizelim demin söylediğimizi. İki ampulün üzerinden de geçerek tekrar pile döner. Bu tabii ki iki ampul üzerinden geçmesi e, paralelde de iki ampul üzerinden geçiyor ama e, devrenin Tamamlanması için pilden çıkan akımın tekrar pile dönmesi gerekiyor çocuklar. Tamam mı? Şimdi buradan çıkan akım tekrar burada dolaşarak pilin üzerine tekrar gelmesi gerekiyor. Ve bu arada her ikisinden de geçen akım gördüğünüz gibi nedir? Aynıdır. Yani pillerin, pilden çıkan elektrik akımı, elektrik gücü eğer e, ikisinin üzerinden de aynı akım geçiyorsa ve devre tamamlanıyorsa biz buna seri olur dedik. Şimdi çocuklar şuraya e, çizelim o zaman. Devrede seri bağlı ampul sayısı arttıkça ampullerin parlaklığı azalır. Seri bağlı ampul sayısı arttıkça parlaklık azalır. Yani ben burada iki ampul yaktıysam parlaklığım üç ampul yaktığıma göre ne olur? Daha fazla olur. Peki seri ampullerden birisi patlarsa diğeri de ışık vermez. Neden? Çünkü buradan gelen elektrik akımı çocuklar bu ampul çalışmadığında, patladığında e buraya geldiğinde bu tarafa ilerleyemeyeceği için ne olur? Işık vermez. Peki seri bağlı ampullerden aynı akım geçer. Şimdi o zaman şurayı toparlarsak çocuklar, şurayı silelim. Evet. Şöyle toparlarsak çocuklar. Seri bağlı devrede akım yola çıktı ve her iki ampulün üzerinden de kolları ayrılmadan geçip devreyi tamamlayabiliyorsa biz buna ne diyoruz? Seri bağlı devre. Seri bağlı devrede gördüğünüz gibi her iki ampulden de geçen akım eşit mi? Evet. Dolayısıyla her geçen akım ikisinden de eşit olduğuna göre her iki ampulün parlaklığı da ne olur? Aynı olur. Ve buradan geçerken eğer benim bu ampulüm çalışmazsa gelen akımın buradan buraya geçemeyeceği için her iki ampul de ışık vermez diyoruz. O zaman her ikisinden de aynı akım geçecek ve parlaklıkları da ne olacak aynı akım geçtiği için aynı olmalıdır diyoruz. Unutmayalım. Şimdi şuraya da şu notu alalım hemen. Tekrar çizelim daha doğrusu. Siz de isterseniz yazın. Ampullerden aynı akım geçer. Önemli. Ve Ampul sayısı arttıkça parlaklıkları azalır ve ikisinin parlaklığı da birbirine şu anda eşit. Neden dedik? Çünkü üzerlerinden aynı akım geçiyor. Evet, şimdi çocuklar şurada şöyle bir etkinliğimiz var. Bizden bir tane pil, üç tane özdeş ampul ve bağlantı kablosu ve anahtar kullanarak e, bir elektrik devresi kurarak şemasını çizmemizi istemiş. Siz bunları defterlerinize çiziyorsunuz. Sonrasında buradan kontrol ediyorsunuz. Evet çocuklar, bir pil, üç tane özdeş ampul. Şimdi burada seri bağlama söz konusu olduğu için ampullerimin ee, uç uca bağlanması yeterli. Ama çocuklar şurada görselde gördüğünüz gibi ya da sembol olarak çizimde gördüğünüz gibi ben bu anahtarı istediğim yere koyabilirim. Yine aynı şekilde e, pilimi istediğim yere koyabilirim. Seri bağlamada anahtarın veya pilin e, bulunduğu yerin bir önemi yok. Çünkü hepsi ne olması gerekiyor? Artıdan eksiye doğru gidiyor ya akım. E şöyle yola çıkıp tamamladığımızda devremizi ne olacak? Buradan çıkan akım üzerinden hepsini geçip tamamladığında yerlerinin bir önemi yok. Tek olması gereken şu anahtarımızın tabii elektrik devresi kurarak şuradaki anahtarımızın ne olması gerekiyor yanması için? Kapalı olması gerekiyor. Bunu kapattığımızda devremiz tamamlandığı için ampullerimiz ışık verecektir. Evet çocuk. Şimdi buradaki etkinlikleri yine siz yaptınız. Kontrol edelim beraber. Birinciye bakalım. Çocuklar e, aşağıda seri bağlı devrelerden hangisinde ampullerin ışık verip vermeyeceğini yazınız diyor. Bakalım. Burada şimdi akımından yola çıkarak çizelim. Artıdan eksiye doğru demiştik. Tamam. Buradan çıktım yola. Ampullerim çalışıyor. Üzerinden geçiyorum ve devrem tamamlanarak ampullerim ışık verdi. Dolayısıyla bu devre e, ışık verir. E, çünkü anahtar kapalıdır diyor. Şurada anahtarı çizmeyi unutmuş. İsterseniz biz çizelim çocuklar o zaman. Anahtarı şöyle çizelim. Ve kapatılmış. Heh. Şimdi doğru oldu. Ampuller ışık verir çünkü devremiz tamamlanmıştır. Anahtar kapalıdır yazmış. Buraya anahtar koymayı unuttuğu için ben onu ekledim. Artıdan çıkan elektrik akımı buradan tamamlayarak eksiye geldi. Dolayısıyla ışık verir. Buraya geldiğimizde ise anahtarın açık olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla buradan çıkan akım Geldi. Birinci ve ikinci ampullerden geçti. E, burada kaldı. Buradan devam edemiyor. O yüzden benim ikinci şeklim e, ışık vermez. Çünkü anahtar açıktır. Devreden elektrik enerjisi geçişini tamamlayamadığı için ampullerim, ampullerim ışık vermez. Üçüncüye baktığımda gö-, görüntü güzel, bir sıkıntı yok gibi ama ne var çocuklar? Burada da bir pil eksik. Yani güç kaynağı olmadan ampulün ışık verme şansı var mı? Asla yok. O yüzden güç kaynağı yani <clears throat> e, pil ya da batarya devreye elektrik enerjisi vermediği için ampullerimiz ışık vermez. O yüzden olması gereken nedir? Pil eklenmesi gerekiyor bu devreye diyoruz. Evet, şimdi de geldik paralel bağlı devrelere. Çocuklar, paralel bağlı devrelerde de paralel bağlı devrelerde de çocuklar şimdi durum şu. Görselde gördüğümüz gibi eğer, e, oluşacak akım kollara bölünüp ampullerden geçtikten sonra tekrar birleşiyorsa o zaman, e, paralel bağlı devre söz konusudur diyoruz. Tekrar ediyorum. E, ampulden, pardon, pilden, e, elektrik akımı çıktı, geldi, geldi. Buraya gelen ne oldu? Kollara ayrıldı. Ve tekrar bu kolların üzerinden geçerek birleşip devreyi tamamlıyorsa biz buna ne diyoruz? Paralel bağlı devre diyoruz. O yüzden çiz bakalım. Paralel bağlamada pilden çıkan enerji kollara bölünür, ampulden geçer ve tekrar birleşerek geri döner. Hep aynı mantık çocuklar. Pilden çıkan enerjinin tekrar pile dönmesini sağlıyoruz. Biz buna ne diyoruz? Paralel bağlı devre diyoruz. Çocuklar, e, paralel bağlı devrelerde ampullerden biri patlarsa yine diğeri aynı parlaklıkta ışık vermeye devam eder. Örnek veriyorum, benim birinci ampulüm bozuldu, çalışmıyor. E şimdi çıktığında yola bakıyorum. Şuradan ampulden akım çıktı. Evet. Kollara ayrılacak. Peki. Ama yukarıda ampul olmadığı için buradan zaten gitmeyi tercih etmeyecek ve ikinci ampulümden geçip tekrar devresini tamamlayabildiği için ampulüm ışık verir. Dolayısıyla paralel bağlı devrelerde ampullerden birisi patlarsa diğer ampul de aynı parlaklıkta yanmaya devam eder. Bir diğer özellik de ampullerin hepsinin, e, üzerinden eşit miktarda ampul, şey, akım geçtiği için ampullerin parlaklıkları aynıdır. Eklendikçe ampul sayısı arttıkça pili, şey, ampulün parlaklığı değil, pilin ömrü azalır. Şimdi tekrar edelim şöyle, şurayı gene bir sileyim ben.
Ay. Evet çocuklar, tekrar edelim. Şimdi elektrik akımı eğer kollardan geçerek tekrar e, kollara ayrılıp tekrar birleşerek devreyi tamamlıyorsa biz buna paralel bağlı devre diyoruz. Evet, elektrik akımımız artı kutuptan eksi kutuba doğruydu. Buradan yola çıktık ve ne oldu? Akımım iki kola ayrıldı. Bunların üzerinden geçtikten sonra birleşip tekrar e, devremi tamamlayınca ben buna ne diyorum? Paralel bağlı devre diyorum. Paralel bağlı devrenin bir özelliği, ampullerden birisi zarar gördüğünde akımım yine koldan geçerek devresini tamamlayabildiği için ampulüm ışık vermeye devam eder. Paraleldeki fark bu. Bir diğeri, buradan geçen akım kollara eşit bölündüğünde her iki ampulün de parlaklığı ne oldu? Eşit oldu. Ve e, buradaki ampul sayısını arttırırsam eğer parlaklıkta bir fark olmaz. Ne olur? Sadece pilin ömrü azalır. Yani e, yarım saat yakacaksa bir tane e, ampulü, iki ampul taktığım zaman ne olur işte on beş dakikada bitecek demektir bu. Bunları unutmuyorsunuz çocuklar. Tamam. Ve çocuklar evlerdeki odalardaki e, devre e, bağlantı şekli nedir? Paraleldir. Neden? Çünkü sen kendi çalışma odanı kapattığında salondaki ışık ne yapıyor? Yanmaya devam ediyor. Yani diğer odaların birbirinden bağımsız olması evdeki e, ya da işte bu okuldaki e, sınıflarda herhangi birinin e, ışığı kapatıldığında bizim sınıfımızın kapanıyor mu? Hayır. Demek ki nedir? Yapılarda yine paralel bağlı devre kullanılıyor diyoruz. Yine çocuklar bir etkinlik var ve siz tabi bunu çiziyorsunuz. Buradan kontrol ediyoruz. üç tane ampul, bağlantı kablosu, anahtar ve iletken tel. Ee, görüldüğü gibi ucuca bağlanması demek. Buradan akım çıktıktan sonra her birinin ayrı bir kol üzerine bulunması gerekiyor. Yerlerini tabi değiştirebilirsiniz ama şu şekilde paralel bağlamayı unutmayın. Evet çocuklar, bağlanma şekillerine göre işaretleme yapınız diyor. Birinciye baktığımda elektrik akımım geldi, kolları ayrıldı ve sonra tekrar birleşti. Demek ki bu nedir? Bir e, paralel bağlı devredir. İkiye geldik. İkide çocuklar bakıyorum. Yine elektrik akımı buradan yola çıktı, geldi. O iki tane kola ayrıldı ve bu kollardan birleşerek ne oldu? Devremi tamamladı. Demek ki bu devrede nedir? Paralel bir devredir.
Üçüncüde bakıyorum. Akım şuradan yola çıktı. Birinci ampulün üzerinden geçti. Sonra ikinci ampulün üzerinden geçti ve devremi tamamladı. O zaman bu nedir? Bir seri bağlı devredir. Ve son olarak bakıyorum. Ee, elektrik akımı artı kutuptan çıktı. Kolları ayrıldı. Bunlar tekrar birleşerek ne oldu? Devremi tamamladı. O zaman bu da nedir? Bir paralel bağlı devredir diyoruz.